Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün de baron ve kurtçul kıvrak dişimizi eşledik. İnşallah devler yolda olacak. Ver. Karakule. Gel bakayım, gel gel gel. Ulan. Gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel. Tüyleri pasparlak. Gel. Yat bakayım. Daha dişleri bile çıkmadı. Bir de psikopat Çapar'ın yavrularına bakalım. Gel bakayım, gel. Gel, gel. Gel bakayım, gel. Bu adama çok ters arkadaşlar. Gel. Dur. Dur. Dur, eniklere bakacağım. Dur. Yaklaştırmıyor. Dur. Dur. Dur bakayım, dur. Tüyleri neye kabarttı.
Gide.
Evet arkadaşlar, yavrular güzelce yatıyorlar. Gelişimleri çok güzel maşallah. Daha önceden de bunun yavrusunu almıştık. Çok kaliteli adamcı yavruları vardı. Siyah olanlar erkek. Dur, dur.
Önünü keseceğim, bırak.
Benim önümü kesiyor içeri girmesin. Tüyleri de kabartmış. Git diyor. Ama yapacak bir şey yok. Dur. Dur ya. Arkadaşlar bunlardan kara olanlar erkek. Gerçi öbürleri de birbirine yakın da. 3 erkek 5 dişi var.
Çekil oradan.
Tam psikopat. Yavrular yaklaşık 10 günlük oldu. Dur. Dur. Abi bir tane şu tasmasından tutsana şunu.
Gel, gel kızım gel, gel. Gel bakayım.
Yavruya dokununca belki. Maşallah. Yavrular güzel bir şekilde büyüyor bakalım. Zaten hepsi baronun kopyası çıkmış. Dur be. Dur, çekil kenara. Çekil.
Çekil.
Tamam. Heh. Normalde arkadaşlar bunları boşluyoruz ama yabancı biri gelse ısırır diye şey yaptık. Bu da boşlamış. Sırada da bu dişimiz var. Karakule'nin kızı. Simit kuyruk. Bunu çekeceğiz. Bir de Venüs'ün kızı var. Baron! Çavuş girmiş içeri. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gezsin diye bıraktık, gezmiş içeri girmiş. Şuradan ipin. Yeni kangal. Geç bakayım çavuş, geç. Gezsin diye boşlamıştık. Bayağı gezdi, telin altından girmiş.
Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Beğenip yorum yapıp destek olursanız seviniriz. Herkese iyi günler diliyorum.